Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kankimle kıyafet alışverişine gidiyoruz. Ben kıyafet alacağımız yerde açacağım. Evet, şimdi arkadaşlar alacağımız yere geldik. Bu arada merhaba. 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 Şimdi arkadaşlarım şuraya bakalım bakalım. Ah, şurada bir şey gördüm. Ben zıplayamıyorum ama. Kanki dur. Geçsene alta. Tamam. İşte kıyafetlerini alsana. Aldım. Kanki üzerime çıktı resmen. Evet. Şuradaki sepeti alalım. Şuraya koyalım. Al. Allah. Güzel oldu ama ya. Şunu şuraya. Kanki sen ne istiyorsun? Ben şurada bir şey beğendim. Allah, bu değil canım. Ya kardeşim bu değil. Bu hiç. Kanka ne yaptın? Arkadaşlar biz en iyisi alışveriş yapıp gelelim. Arkadaşlar şimdi biz alışveriş yaptık kanka. Eve gideceğiz. Evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Kıyafetlerimizi düzenlemek için odaya gidelim. Kankim de burada video çekmişti. Onun dolabını kapatmamış. Şunu da kapatayım. Şöyle. Tamam. Gel kanki düzenleyelim aynen. Köpüş yine orada ya. Gittik geldik. Vallahi. Durun. Ben şimdi kamerayı tripoda sabitleyeceğim. Sonra kıyafetleri araştırmaya başlayacağız. Başlayacağız. Arkadaşlar ben tripodu yerleştirdim. Şimdi videoyu da başlattım. Hangi geç şuradan. Başlayalım o zaman. Şunu şuraya koyalım. Kanki sen ver ben koyayım. Tamam kanki. Dur şunu vereyim. Buraya da pantolonlar gelsin. Allah Allah. Buraya da gecelikler. Gecelik gibiler. Dur ben şuraya geçeyim. Al kanki. Tamam. Tamam. Şunu şuraya koyalım. Mesela bir tane bu. Tamammış. Baksana dolabı tam doldurdu.
Aynen kanki. Hemen kapatayım. Geleyim. Sonra bir de bir dondurma getireyim bize. Şu çöpe atayım şunu. Neydi dondurmalar? Ha. Şunu alayım. Şunu alayım. Şurayı da kapatayım. Ha, götüreyim kankime. Hop kanki, ben geldim. Al bakalım. Video kayıtta değil mi? Kayıtta kayıtta. Bakalım kanki, pop dondurma. Ay, nereye gitti dondurmam? Bilmiyorum kanki. Uy. Ne oldu bana? Dondurmamı istiyorum ben. Neyse kanki, ben sana şimdi yeni alıp gelirim. Tamam kanki. Ha kanki. Bu sefer şurada açalım. Bak yine benimki de yok oldu. Ben sana alıp geliyorum, dur hemen. Al kanki. Tamam. Kanki ne yaptın aslında? Canım dondurman çok çok güzel, ye bak. Oha. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Bye bye.